Evet, 10. sınıf merhaba. Efendim, o kayıtları beğenmedim. Şimdi yeniden kayıtlar yapacağız. Şimdi bize ne vermiş bunun? 7'ye 60 gram, yani 7'ye 20 gram birleşme oranı bu. Hem 14 gram azot, 60 gram da O2 elementini vermiş. Bunlar ne kadar oluşuyor bileşik? 27 gram oluşuyor. Tamam. 27 gram oluşsa biz ne yapıyorduk? Bunun katı ne kadar? 2. Bunun katı ne kadar? 3 kat. Kaç gram diyor bundan? Katı küçük olana göre almıyor muyduk? Evet. 54 gram oluşur bundan. Evet. Bu kadar basit. İlerleyelim. İlerleyelim. Şimdi aynı şekilde demirle oksijenin bu sefer de 7'ye 3 olduğuna göre tepkime sonucunda hangisinde kaç gram artar? Daha önceki derslerimizde de söylemiştik. Burada yani formülünü yazmasını bilmesem bile çok da önemli değil. Hadi ben yazayım. 2 F E artı 3 bölü 2 O2 ne oluşacak? Demir 2, oksijen 3. Tamam, güzel. Şimdi bunların zaten birleşme oranı kaç? 7'ye 3. 7, 3 daha 10 gram. Peki oluşan kimdir? Demir 3 oksit. Kaç katı? 3 katı. Herkesin 3 katını alacağım. 3 kat senden, 3 kat senden. Evet, ne yapar bu? 21 yapar. Bu da 9 gram yapar. Ama büyüğünün kütlesine göre alacağız. Her ikisine de 21'er gram alacağız. Neden? Çünkü 21 gram demir giriyor, 9 gram giriyor. Eğer ben 9 gram, 9'ar gram alsam burada 30 gram ya da 10 gram oluşmaz. O yüzden kimin kütlesi büyükse ona göre alıyorum. 21, 9 gram tepkimeye giriyor. Toplarsam 12 gram kim artacak? Oksijen artacak. Evet. Devam ediyoruz. Efendim 2,5 mol Atom içeren. Aslında bu kaç mol atom içeriyor? 2, 3 de burada 5. Peki 5 mol atom olduğunda 5 mol atom olduğunda kaç moldür bileşik? 1 moldür. Peki 2,5 mol olursa ne kadar X mol olur? Bakın yarıya inmiş. X de 1'in yarısı olacak. Demek ki bileşik 0,5 molmuş. Evet. <clears throat> Devam ediyoruz dördüncü soruda. 2 mol SO2 gazlı sorular için cevaplarını işlem basamaklarını göstererek de yazınız. Kaç moleküldür ben biliyorum. Bütün bileşik olsun, atom olsun 1 mol bileşik Avogadro sayısı kadar molekül içerir. Peki 2 mol, çünkü burada 2 mol vermiş bak. 2 molü ne kadar da x'tir. Hemen x'i çekeriz. 12 çarpı 10 üzeri 23 molekül içerir. Normal koşuldaki hacim ne kadardı? Ben ne diyorum? 1 mol gaz ne olursa olsun 22,4 litre değil mi? Peki 2 mol gaz, Allah'ta kork işte 22,4 ile 2'yi çarpacaksın ya. 44,8 litre. Burayı göremedim. 1 mol gazın 22,4 litre ettiğini biliyor musun? Biliyorsun. Tamam. Evet. Şimdi geliyoruz burada. Ne yapıyorduk? Hemen Galipçe şöyle 1, 2, 3 Galipince'ydi bu. Gripinin adı Galipince'ydi. Burada X, bu da Y. Efendim birinci bileşik 60 gram %60 oymuş. O zaman %40'ı da X olur. İkinci de %30 X'miş. %70'i de o zaman Y olur. Birinci bileşiğin formülü X, Y 3'müş. İkincisi nedir? X, A, Y, B. Onu bilmiyorum. Bakın bu şekilde biz yukarıya doğru çarpmaya gidersek burayı da ok şeklinde götüreceğiz. Bakın A ile yani ikinci bileşikteki A ile birinci bileşikteki Y katsayısını çarpıyorum. 3A'yı üstte yazdım. Alta B ile 1x yazıyorum. O da çarptığında B der. B. Evet. Şimdi 30 böyle çıkacağım ya. 30 çarpı 60. Efendim 40 çarpı 70. Evet, sıfırlar birbirine götürsün. İşlemi basit hale indiriyorum. Üçler de birbirine götürsün. A eşittir 6 kalır. B eşittir. Burada ne kaldı? Ne kaldı? Başka ne kaldı? Ha, burada 4 de var.
Evet, B şurada sıfırlar gitti. Bu sıfır gitti. Burada A6 kaldı ama B 4 çarpı 70 28. Evet. Bu da bir daha sadeleşirse 2 ile 3, bir daha 2 ile sadeleşirse 14. Yani X 3, Y 14 çıktı. 40 çarpı 70 B çarpı X, tamam. 3A 60 çarpı 30, 40 çarpı 70. Evet, doğru. Devam ediyoruz. Normal şartlar altında 11.2 litre hacim kaplayan N2O5 gazı içerdiği toplam atom sayısını işlem basamaklarıyla gösteriniz. Evet, şimdi 11.2 böyle normal şartlardaki hacmi verirse hemen Avogadro sayısına bölüyoruz. O da 1 bölü 2, o da 0.5 mol çıkar. Evet, 1 molde 2, 5 daha 7 mol atom var. 7 mol atom var. Efendim 0.5 molde de onun yarısı kadar olacak. 3.5 mol atom var. Atom var. Devam ediyoruz. 6, 7. soruya gelelim. Gelelim. Şimdi evet, bunu şöyle bir kalemimizi elimize alırsak aldık. Burada yanda verilen travertenler görüyorsunuz. Şurada travertenler var. Bu nedir? Çözünme, çökme tepkimesidir bu bir. Efendim B asit baz tepkimesi görüldüğü gibi, şurada görüldüğü gibi asit olan limon suyu yapısında bazik özelliği sahip kalsiyum karbonat içeren mermer yüzeylerde iz bırakır. Tabii ki bu da nedir? Asit baz tepkimesidir. Evet. Tabii ki şurada da görüldüğü gibi metaller paslanmış. Paslanınca yanmadır. Evet, paslanma nedir? Yanma tepkimesidir. Oksijenle tepkimeye girmişler. Yani yanma demirin oksijenle tepkimeye girme sonucu oluşmuştur. Görüldüğü gibi C 3'e girdi. 1 A'ya girdi. Çünkü Denizli'de oluşan travertenler biliyorsunuz çökme çözülme tepkimesidir. Evet. Şimdi 8. sorumuza gelince 8. sorumuza gelince burada ne var? Evet. Ne var burada? Maddelerin oksijen ile verdikleri tepkimeye ne denir? Yanma tepkimesi. Yanma tepkimesi denir. Her asit baz tepkimesinde su oluşmayabilir. Evet. Sentez tepkime aynı zamanda oluşum tepkimelerdir. Yani oluşmaz, birleşmedir. Doğal gazın ana bileşeni metan. CH4 diğer kimyaca formülü ama yazılışı metan. Azotun yanması bütün yanmalar egzotermik olduğu halde azotun yanması endotermiktir. Sevgili çocuklar, bunu böyle hızlı gidelim. Çünkü büyüterek tekrardan çekim yapıyoruz. Evet. Nötrleşme tepkimesi değildir. Yani diyor hangisinde su oluşmamıştır? Çünkü asit ve bazların net tepkimesi nedir? Hidrojen aqua artı hidroksil aqua olacak. O da H2O oluşacak. Bakınız burada işte değildir. Bunlar da asit, baz, asit, baz, tuz, su, tuz, su, tuz, su, asit, baz ama Adana'da bu yok sevgili çocuklar. Evet, şöyle bu sorumuza da gelirsek 168 gram magnezyum karbonat yukarıda tepkimedeki 66 gram karbondioksit oluşmaktadır. Buna göre tepkimenin yüzde verimi yüzde kaçtır? Bakınız bunun mol kütlesi 84 gramdır. 84 gramdır. 84 gramda kaç gram oluşuyor? 44 gram oluşuyor. Karbondioksit 44'tür. Atom kütlesini yerlerine koyarsan bulursunuz. Peki 168 gram verdiğinde kaç katı bunun? 2 katı. Ha, 44'ün de 2 katı olacak. Öyleyse 88 gram oluşması gerekiyordu. Peki yüzde verimi YV ile gösterirsek gerçek verim yani denel gözle görülebilen 66 gramdır. Oysa biz tepkime gereği ne kadardı? 88 oluşması gerekiyordu. İki katını aldığımızda bakın burada 88 gram oluşması gerekirken 66 gram olmuş. Çarpı 100. Evet, yüzde verim ya. Bunları sadeleştirirsek hepsini çarptığımızda yüzde 75 bir verimle tepkime gerçekleşmiştir sevgili çocuklar. Evet, şimdi hemen şuna bakalım. 0.4 Bir C, X, H, Y. Evet, bir bileşiği O2 ile yakılmış. 2 molmuş. 2 mol O2 ile yakıldığında ne oluşuyor? 1.2 karbondioksit artı 1.6 H2O oluşuyormuş. Bakın buralarda var, bunlar hepsi var. Şimdi ben en küçük rakama hepsini böleceğim. Yani 0,4'e böleyim ki bunun 1 mol olsun. Böldüm C, X, H, Y. Efendim artık 1 mol oldu bunun. Burayı bölersek 5 çıkar. 5 O2. Burayı 0,4'e bölsek 3 mol karbondioksit çıkar. Burayı 0,4'e bölersek 4 mol H2O. Bir şeyde tepkimede ne korunurdu? Atomun cinsi ve sayısı korunur. Öyleyse C 3 tane olacak. C 3 tane olacak. Bakın burada 3 var. 4 kere 2 8. Hidrojen de 8 tane olacak. C3 H8. Nerede var? Nerede var bu? Evet, Edirne'de var. Edirne'de var. Evet sevgili çocuklar, sevgili gençler. Bakıyorum. Şimdi efendime söyleyeyim. 3'er mol. Bunlar da 3'er mol alalım. Değil mi? Bunun altına 3 mol. Bunun da altına 3 mol yazıyoruz. Ha, hangisinde artar, hangisi sınırlayıcı ona bakacağız. Bakın bu 3 bölü 2 1,5'tur. Bunun 2 katıdır. Burası 1, bunun 3 katı. Biz ne diyorduk? Katı küçük olan harcanır ve biter, sınırlayıcıdır. Eyvallah, bu sınırlayıcıdır. KCl artamadı. Tabii 2 katını alacağız. 2 kere 1 2 eder. 1 mol artar. Eğer onu da sormuş olsaydı 1 mol KCl artar diyecektik. Artar. Güzel. Güzel. 2 mol KCl3. Tabii ki herkesin küçüğüne göre alıyorduk yani. Katsayısı küçük olanı alıyorduk. 2 mol de KCl O3 oluşur. Yani bu da doğru. Yani Edirne. Evet. Biraz da ilerlettirelim. Şimdi bakıyorum. 30 gram kalsiyum karbonat filizi yeterince H2SO4 çözeltisine atılıyor. Burada denklem var. Denklemine tam verimle gerçekleşen tepkime sonucunda 6.6, yani tam verimle dediğine göre H2SO4 bitmiş. Kalsiyum karbonat bitmese dahi mutlaka birisi bitecek. Tam verim o anlamındadır. Az önce 66'yı 44'e bölmüştük 1,5'tu ama şimdi 1 virgül var.
1,5 değil de 0,15 mol karbondioksit oluşur. Çünkü biz burada bulduğumuz karbondioksitin molu. Tamam, 0,15'i karbondioksitin altına yazdık. Peki bunlar 1 mole karşı 1 molde bu da tepkimeye girmiyor mu? Evet. 0,15'ine de 0,15 mol tepkimeye girer. Ha, 1 mol kalsiyum karbonat 100 gramdır. Siz emasını vermişiz, orada bulursunuz. Peki 0,5 molü ne kadardır? X gramdır. X de eşittir 50. Evet, görüldüğü gibi saflık yüzdesi 50 imiş. Evet, çünkü 30 50 gram, pardon. Pardon. Bunun şeyi normalde o 50 gram girmesi gerekiyordu. Değil mi? Dur, dur. 50 gram girmesi gerekiyordu. Orada bir atama yaptık. 0,15 kalsiyum. Kalsiyum ne kadar? 40, 40, 12, 48. Burada ha, bu 0,15. Evet, 0,15, 0,15. 0,15. O yüzden burada yani bu hatalı çıkar. 0,15. 0,15'i 100'le çarparsak 15. Ha. Şimdi doğru. Biz %50 yapmamız doğru. Şey gereği kaç gram olması gerekiyordu? 30 gram. Çünkü 30 grama 30 gram. Yani 1 mola 1 mol giriyorsa 30 gramda. Ama 15 gram oluşmuş çarpı 100. Yani burada da anlaşılacağı gibi yarısı girmiş. Bakın yarısı girmiş. Bu da %50 eder. Evet. Yolumuz doğruymuş. İşlemimiz doğruymuş yani. Evet sevgili çocuklar. Şimdi bakınız. Bu 1 molle karşı bu 2 mol giriyor. Zaten bunlar 1'e 1 mol girecekler. Yani baryum hidroksille atıyorum, atmıyoruz. Niye? Kimyada atma yok, kafada atma yok ya. Allah Allah. Baryum sülfat oluşuyor. Baryum sülfat artı H2O yani 2 mol. 2 mol oluşuyor. Bakın bunlar 1'e 1 giriyor. Bunlardan şimdi alırsak bunda 1 molmuş, bunda da 2 mol. Evet. Bakın bunun kaç katı? 2 katı. Bunun kaç katı? 1 katı. Bu harcanıyor. Bu bitti. Bu bitti. Bunu da bir katını alacağız. Çünkü burada gizli bir var. Ne kalır? 1 mol H2SO4 artar.
Şimdi nötrleşme tepkimesi. Tabii bir asit bazla tepkime giriyor. Su oluşuyor, nötrle. Ortamda baryum hidroksit kalmaz. Evet, 1 mol. Çünkü molü azdı. Bitti. 1 mol baryum sülfat oluşur. Herkesin bir katını alıyoruz ya. Bunu da bir katını alırsak 1 mol oluşur. Oluşan çözeltinin pH'i 7'den büyüktür. Yok artık yani. Hem asit artsın hem de bir de 7'den büyük olsun. Hayır, küçüktür. 7'den küçüktür. Evet. Oluşan çözelti turnusol kağıdını kırmızıya çevirir. Tabii ki asitler kırmızıya çevirir idi. Evet, şimdi sevgili çocuklar burada ametal oksit. Tekrar bir kısa tekrarını yapalım. Ametal oksitler. Bir ametal olacak, bir de asit özelliği taşırdı. Bir ametal kim burada var? Azot. Asit. N2O 3 asit. SO2 yine asitin diyor. Çünkü bir ametaldir. CO nötr oksit. Bakın nötr oksit ya oksijenle eşit olacaktı ya da ametal fazla olacaktı. İşte görüldüğü gibi eşit. Evet, bu nötr oksit. Efendim metal oksitler de baziktir. Metal oksit baziktir. Kimdi bu? İşte bakın burada iki tane var. Bir bu, bir de bu. Evet, bunun ikisi de baziktir. Sorularımız bunlardan ibaret. Umarız sınavda faydası olur. Cevap kağıtlarında gruplarınızı işaretlemeyi unutmayınız. Değil mi? Evet, burada yine iki tane sorumuz arttı mı? Ya bunu şey yapmıştık ya. Bunları çözümlemiştik. Evet. Hoşça kalın. Galipçe Kimya'da kalın. Hadi bakalım. Başarılar.